Sonra Yüce Mevlamız cennetteki kadınları nasıl vasfediyor bunu görelim. Öncelikle şunu ifade ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de ezvacun mutahhara ifadesiyle birlikte Kur'an-ı Kerim'de cennet kadınları 13 vasıfla vasıflandırılmaktadır. Bu vasıfların hurilerle hiçbir ilgisi ve alakası yok.
Çok önemli.
Tekrar edelim, huriler cennet için yaratılmış güzel kadın görünümlü cennet hizmetçileridir. Pek çok müfessirimiz maalesef üzülerek ifade edeyim, Türkçeleştirilmiş ifadesiyle kadınlara, cennete girecek kadınlara ait olan bu vasıfları
Hurilere yakıştırmışlardır.
hurilere yakıştırmışlar. Hurilerle cennete girecek kadınlar birbirlerine karışmıştır. Diyanet İşleri, Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisindeki huri maddesi bunun tipik bir örneğidir.
Çok önemli. Evet.
Şimdi evvela cennet kadınları konusunu anlayabilmek, bu arada huriler meselesine ciddi bir biçimde kapı açabilmek için Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de cennet kadınlarını nasıl vasfettiğini özetleyeceğiz. Hatırlayacaksınız, bir giriş yaptık. O girişimizdeki Sad suresinin 49 ila 54. ayetlerini hatırlatalım. Bütünü tercüme etmiyorum edildiği için ve bu ayetlerde Rabbimiz وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ عِينَ, cennetliklerin yanı başlarında eşleri yer alacak.
Evet.
Nasıl? Kasıratü tarf. Bir özellikleri bu. Yani bakışlarını, şu bakışlarını eşlerine odaklayan, eşlerinin bakışlarının kendi üzerlerinde odaklanmasını sağlayan ve etraf kendi aralarında ahlak ve yaş eşitliği içerisinde eşleriyle de yaş uyumu içinde. İlk vasıf bu.
Olacak.
Bu ayetlerin siyakına ve sibakına, yani öncesi ve sonrasına baktığımızda bu ayetlerin hurilerle hiçbir ilgisi yok. Sözü dahi geçmiyor. Geçelim ikinci bölüm ayetlere. Saffat suresi ayet 40 ila 49. İlla ibadallahil muhlasin. O Allah'ın ihlaslı kullarına gelince ulaike lehum rizkun ma'lum. Onlara hangi amellere nasıl bir rızık verileceği, niteliklerinin ne olacağı belli rızıklar var. Fevakih, amellerinin meyveleri var. Ve hum mukramun. Onlarla ikramlanacaklar. Fi cennetin naim. Nimetlerle dolu cennetlerinde. Onlar ala sururin mütekabilin, birbirlerine bakarken tahtlarına kurulacaklar. Yutafu aleyhim bi ke'sin min ma'in. Kaynağından dolu kadehler onlara sunulacak cennet hizmetçileri tarafından. Beyzâ'e lezzetin lişâribin. İçenler için serapa bembeyaz lezzet kaynağı, öyle ki la fîhâ gavlun ve lâhum anhâ yunzefun. Ne baş ağrısı veren ne de sarhoşluk veren. Ve de ve indehum kâsırâtut tarfi'in. Ve onların yanları başlarında eşleri olacak. Yine kasırat-ı tarf aynı ifade.
Aynı ifade.
Burada ilave ayn. Bakışları eşlerine odaklayan ve iri gözlü, gözleri güzel, iç dünyalarının güzelliğini de bakışlarıyla yansıtan dilber eşleri. Ne gibi? Yetmedi. Ki enne beydun meknun. Onlar kumda gizli deve kuşu yumurtaları gibi. Bir hadiste Peygamberimiz vasfederken yumurtanın kabuğuyla iç kısmı arasındaki o şeffaf incecik zar gibi. Onların bir tür güzellik vasfı. El değmemiş, göz de görmemiş.
Çünkü yepyeni bir yapıyla inşa edileceğiz.
Yepyeni bir yaratılış.
Şimdi bu nedir bunlar? Bunlar da amelleri ile imanları, namazları, oruçları, zekatları, adaletleri, ikramları, ana baba itaatleri, zulümden, içkiden, kumardan sakınmaları sebebi ile Allah'ın mükafatlandıracağı cennete girecek kadınlar. Bunlar hurilerle ilgisi var? Yok.
Hiçbir alakası yok. Kelime bile yok orada.
Siyakında ve sibakında arkadaşlarımız, izleyicilerimiz izlesinler. Geçelim Rahman Suresinin 70.
Üçün.
ayetinde. Orada daha yukarıdan almıyorum. Sevgili kardeşlerim artık onlar da bir görev alsınlar. Bu ayetleri öncesiyle ve sonrasında incelesinler ki biz de zaman tasarrufu içine girelim.
Evet.
Yoksa bayağı zamanımız alınıyor. Üçüncü bir defa yine kasıratut tarfi var. Rahman Suresi 54-58 arasını incelesin arkadaşlarım, kardeşlerim, izleyicilerimiz. Fi inne kasıratut tarf. O cennetlerde veya cennet kadınları arasında kasıratut tarf, bakışları odaklayanlar var ve onlar hiçbir insanın ve cinnin kendileriyle ilişkiye girmediği kadınlar. Öyle ki enne unnel yakutu vel mercan. Onlar yakut ve mercan gibidir.
Muhteşem.
Evet. Şimdi ve devamında fi inne hayratun hisan ve yine o cennet kadınları arasında içleri güzel, dışları güzel mi? Güzel eşler de var. Bu Rahman suresinde cennetliklerin sabikun olan, mukarrabun olanına ilk büyük iki cennet verilecek. Ashabul yemin olan ikinci derecede olanlarına da ayrıca iki cennet verilecek. Ya ayrıca iki cennet veya ilk iki cennetin daha alt düzeyinde olan iki cennet verilecek. Orada da vasıf verilirken hayratun hisan buyurulmakta.
Şimdi bu ayetleri artık mazur görsün, tekrar ediyorum ama girersek ayrıntılara Yakut ve Mercan'ın başlı başına bir 15 dakikası var.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ve
Geçelim Vakıa suresine. Vakıa ayet 35-38. Ve ashabul yemin ifadesiyle başlayan bu bölümde Rabbimiz inna enşe'nâhunne inşa'a fece'alnâhunne ebkâran uruben etrâben li ashabil yemin. Biz onları, o cennet kadınlarını, cennete girecek o 70 yaşında, 80 yaşında dünya hayatındayken albenisi olmayan, göz alıcı olmayan, kadın olarak alaka duyulmayan, bütün bunlar yepyeni bir yaratılışla inşa edeceğiz. Ve onları bakire, işveli, eşlerine aşık, aşk nameleri fısıldayan ve birbirlerinin eşiti kılacağız. Bunlar da kimlerin vasıfları?
kadınların vasıfları, hurilerle alakası yok.
Yok. Cennete girecek imanları ve amelleriyle cennete girecek kadınların vasıfları. Bir beşinci gruba geçelim. Nebe suresi ayet 31 ila 34. İnne lil muttakine mefazen hadaika ve a'naben ve kevaibe etraba. O muttakiler için amelleriyle cennete girecek kişiler için büyük bir kurtuluş var. Bağlar var, bahçeler var, göz alıcı dilberler var. Şimdi mütereddit idim, konuya girmedi ama bir soru yöneltebilir miyim?
Buyurun.
Şimdi bütün dünyada kendilerini teşhir eden kadınlar, farkındaysanız göğüslerini yarı bir biçimde teşhir ederler. Kadınların cinsel cazibelerini artıran ana unsurlardan birisidir.
Ve farklı kılan.
Farklı kılan. İşte vakevaibe etraba, göğüsleri ile göz alıcı dilber niteliğinde olan birbirlerinin yaşıtı eşler var. Şimdi bu kaçıncı? Beşinci kategori.
Beşinci, evet.
Beşinci kategoride bunlar Nebe suresi ayet 31-34.
Hangi surenin ayetleriydi hocam bunlar? Nebe.
Şimdi sevgili kardeşim, bunları ezberimizden nakledersek, kasıratut tar'in, insan ve cin dokunmayan yakut ve mercan gibi birbirlerinin yaşıtı göz değmemiş saklı yumurtalar gibi vesaire biraz önce söylediğimiz vasıflarla tam 13 vasıf. Bunlar cennete girecek kadınların. Bu ayetleri hatırlatma yapalım. Bu ayetleri erkekler zaviyesinden de okuyabiliriz. Yani işte bu şuhlukları, cazibeleri, güzellikleri içinde olacak kadınlar da aynı güzellik unsurlarına erkeklik zaviyesinden benzeri güzellik unsurlarına sahip olacak erkeklere eş olacaklar. O cennetlik erkekler de bunlara eş olacak. Fakat tekrar edelim, bu Mekki surelerde dünya hayatımıza adeta insan fıtratıyla örtüşür biçimde bizim de uyguladığımız şekilde kadınlar ön plana çıkarıyorlar. Şimdi inkarcı mantık yine de bak erkeklere sunuluyor. Öyle değil. Güzellikleriyle sunuluyor. Ön plana alınıyor. Rağbet edilen olarak sunuluyor. Tabii ki onlar da yepyeni bir yaratılışla cennete girecek erkeklere sunuluyor. Erkekler de kadınlara sunuluyor. Ama biz hakikaten erkek egemen bir söylem geliştirdiğimiz için normal hayatımızda bütün dünyada böyle. Fakat bizim müfessirlerimiz özellikle de Türkçe'ye aktarımlarda gerçekten erkek egemen bir dil kullandığımız için hep erkeklere sunum. Hayır, erkekler de kadınlara sunuluyor. Bakınız ama dikkatinizi bir noktaya daha çekmek istiyorum. O da şu, normal Hazreti Peygamber Efendimizin normal ifade üslubu da erkeğe ve kadına hitap ederken erkek kiplerinin kullanılması. Bu kaçınılmaz bir olgu. Yani dilin mantığı böyle. Şimdi Demek oluyor ki bu 13 vasıf cennete girecek kadınların vasfı. Cennet hurileri ile cennete girecek kadınlar arasında bir tek müşterek vasıf var. Bir tek. O da ayn.
Ayn.
Ayn. Yani iri gözlü, güzel gözlü olma.